Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle devam etti. Cennet haram olan üç kişi. Arkadaşlar şu üç kişiye cennet haram. Ne demek? Bu üç kişi cennete giremeyecek. Haram ya. Cennet haram ne demek ya? Bir, içki müptelası. Aman ya Rabbi. Arkadaşlar içki içen tövbe etmeden ölürse onun cehennemden başka gidecek hiçbir yeri yok. Haberin olsun. Etrafınızda varsa Allah için uyarın. Kardeşim de bak senin sonun hiç hayır değil de. Dikkat et de. Bu içki büyük beladır de. Yapma bunu de. Uyar. Dinlemiyor. Dua et sürekli. Bak iyi anlayın. Adam laftan sözden anlamıyorsa dua edin. Niye? Sevdiğim adam diyorsun. Cehenneme gidiyor be kardeşim ya. O içki içen adam ona doğru bir ateş topu yaklaşsa, bir yangın adamın üzerine doğru gelse kurtarmaz mısın? Kurtarırsın kardeşim. Arkadaşım dersin. Adam yanıyor, cehenneme gidiyor. Bari dua et. Dua et. Rabbim nerede içki müptelası varsa tez zamanda nasuh tövbesiyle tövbe nasip etsin. Amin. Amin. İki, anaya babaya asi olan. Aranızda annesine babasına karşı saygısızlık yapan varsa cehennemden başka gideceği hiçbir yer yok. Arkadaşım Allah Celle Celaluhu Kur'an'da üç büyük günah sayıyor. Üç büyük günah. Bir, şirk koşmak. İki, savaştan kaçmak diyor. Üç, anaya babaya isyan etmek. Ayettir bu. Anaya babaya isyan etmek Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'da belirttiği en büyük günahlardan. Benim annem şöyle, benim babam böyle. Ya yeter ya. Geçen akrabayla alakalı sohbet yaptık. Hoca diye konuşuyorsun da diyor benim akrabaları tanımıyorsun. Allah Allah. Ne yapayım şimdi? Senin akraban kötü diye ben sohbet mi yapmayacağım? Senin akraban bozuk diye aramızda bozuklar olabilir mi diyeceğim. Müslümansın da. Ben gitmiyorum, teyzemin Allah belasını versin, dayımın Allah belasını versin, amcam ölsün gebersin. Bu ne abi ya? Bu Müslümanlık mı ya? İslam'da bu yok arkadaşlar. Peşine deyyus. Aman ya Rabbi. Bu deyyuslar var ya. Deyyus ne demek arkadaşlar? Hanımını kıskanmayan. Aman ya Rabbi. Şimdi bu kadınlar için de geçerli. Buradan kadınlar buradan sıyrılamaz. Erkek karısını kıskanacak. Kadın da kocasını kıskanacak abi. Bu Allah Celle Celaluhu'nun emridir. Emirdir bu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelere dedi ki sizden birinin evinin içine yabancı biri baksa ne yaparsın dedi. Abdullah İbni Mesud olması lazım radıyallahu anh dedi ki ya Resulallah onu kılıçla doğrarım. Diğer sahabeler böyle bir şaşırdı bir anda. Allah niye böyle tepki verdi dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki siz dedi onun bu tepkisine şaşırdınız mı? Dedi ki vallahi ben ondan daha kıskancım. Bak o kılıçla doğruyor, ben ondan daha kıskancım. Dedi ki vallahi Allah Celle Celaluhu benden daha kıskanç dedi.
Allah Celle Celaluhu hepimizden daha kıskanç. Bunu kendi kıskançlığımız anlamında anlamayalım. Bunu kıyaslama yapamayız. Ama Allah Celle Celaluhu buna asla ve asla müsaade etmiyor. Bir adam karısını nasıl kıskanmaz ya? Yaz geldi görüyorsunuz arkadaşlar. Deyyuslar piyasaya çıkıyor. Karısının her tarafını sergiliyor. Ve elinden tutuyor. Sokaklarda, plajlarda geziyor. Bu benim karım diyor ya. Alın karımın orası, alın karımın burası diyor. Namussuz diyorum ben de ona. Gelsin karşıma. Ulan utanmıyor musun be? Utanmıyor musun karının orasını burasını millete göstermeye? Ne var kardeşim, özgürüz, çağdaşız. Lan böyle özgürlük var, kafasız. Cehennemden daha özgür bir yer var mı? He, özgür orada takıl. Git cehennemde soy. Ama kardeşim kendine bak şunu söylüyorum. Eğer Müslümanım diyorsa yapmasın. Ben Müslüman değilim diyorsa istiyorsa ne yapıyorsanız bana ne? Bak Müslüman değilim diyorsa ben gavurum kardeşim. Ben bilmem neyim diyorsa ne yapıyorsa bana ne? Ama sen kendine Müslüman diyorsan bir insan karısını nasıl sokakta böyle gezdirir ya? Gidiyorlar denizlere, plajlara, her tarafı milletin ortada. Rezillik, yaz geldi bak millet çıplaklık orada başlayacak şimdi abi. Yaz geldi millet her tarafını açmaya şimdi yer arıyor. Ama sıcak ne yapalım? Lan cehennem daha sıcak. Anlatamıyorum ya. Ya sen Müslüman değil misin? Allah'a iman etmedin mi? Peygamber'e iman etmedin mi? Kur'an'a iman etmedin mi? Ayet yok mu? Hadis yok mu? E var. E niye soyuyorsun karını ya? Ya niye laftan anlamıyorsun abi sen ya? Öyle istiyor. Ulan karın cehennem istiyor. Ne diyeceksin o zaman? Defol git cehenneme mi diyeceksin? İyi anlayın buraları. Ya Müslümansan karını kıskanacaksın. Bak hadis-i şeriflere bak. Allah Celle Celaluhu'dan da gayuru yoktur. Ve bunun için diyor fuhşu yasaklamıştır. Arkadaşlar bu gayur neydi arkadaşlar? Kıskançlık şeyi. Allah Celle Celaluhu kullarına buna müsaade etmiyor. Benim kullarım bunu yapamaz diyor. Buhari'de geçiyor ha. Namus gayreti imandan, kadın erkek bir arada eğlenmek nifaktandır. Kadın erkek karışık düğün sezonları başladı. Kadın erkek karışık muhabbetler başladı. Harala gürele. Hep söylüyorum arkadaşlar bu örneği yine söyleyeceğim. Adam karısını düğün salonunda pisliğin ortasına atıyor mu binlerce erkeğin arasına? Karısı her türlü oynuyor mu? Göbeğini atıyor mu? Binlerce erkek izliyor mu? İzliyor. E de abi git adamın evine, hep söylüyorum. Ya seni şu hanımı çağırsan ne oldu? Ya dün düğünde ne güzel oynamıştı. O aynı elbiseyle gelsin bir daha oynasın burada. Ne diyorsun lan? Demez mi abi? E der. Ulan oğlum dün bin tane adamın erkeğin ortasında oynadı bu kadın. Dün bin tane adam bunu her yerini görmedi mi? Düğün kaseti çekmedin mi? O düğün kasetini sabah akşam millete izletmeyeceğim mi? Görmeyecek mi millet bu kadının orasını burasını? Beni konuşacaksın şimdi ha. Böyle deyince namus timsali kesiyor. Ne demek lan benim karım dans edecek? Öldürürüm lan seni diyor. Lan oğlum dün öldürseydin milleti. Dün bin tane erkek izledi senin karını. Utanmıyor musun? Alıyorsun karını plajlara götürüyorsun. Sahillerde orasını burasını açtırıyorsun. El alemin erkeği bakıyor. Bakmasınlar. Lan ne demek bakmasın? Sapığı var, iti var, şerefsizi var. Bakıyor.
50 kere söyledim. Bu ülkede hayvana tecavüz eden şerefsizler var. Hayvan onu yapan senin karnına bakmaz mı? Ondan sonra sapık biz oluyoruz. Allah Celle Celaluhu cenneti yaratınca cimri sana giremez, deyyus senin kokunu bile alamaz buyurdu. Karısını kıskanmayan cennetin kokusunu dahi alamayacak. Öyle. Dikkat et. Kıskanacaksın abi karını. Kadın da kocasını kıskanacak ha. Bak dikkat et buraya. Çoğu erkek bunu yapıyor mesela. Karısını kıskanır ama gittiği her yerde kadınlara salça olur. Sapık herif. Öyle. BİM'e gider kasiyere salça olur. Melahat Hanım. Burada da yazıyor ya. Melahat Hanım bu kaç para? Lan yazıyor sana ne? Müptezel. Bize bir indirim var mı? Kurban mı alıyorsun lan? BİM'desin oğlum. Kasadan geçene kadar nasılsınız, iyi misiniz? Sana ne? Şube müdürü müsün? Sana ne? Gider mağaza, elbise mağazasına. Bu bana nasıl olmuş? Bana ne lan? Karı mıyım ben senin? Git karına sor nasıl olmuşsa. Lafa bak ya. Orada çalışan kıza soruyor. Kıyafet olmuş mu bana diyor. Bana ne lan müptezel diyecek. Git defol git karına sor. Ben senin karı mıyım? Niye öyle diyorsun ki? La yürü. Kadın da buna müsaade etmeyecek. Ağzına şapla vuracak kocasını. Öyle. Vurun. Bazı kocalar bunu hak ediyor. Öyle. Karşıdan karşıya erkek geçer adamın üstüne sürer. Kadın geçti mi 500 metreden frene basar. İnsanlık yapıyoruz hanım, şimdi öyle demeyelim. Öyle bir tanesi var ya, önünde kadın gidiyor. Motosiklette kadını geçmiyor böyle. Arkadan kadına bakıyor. Niye geçmiyor? Kurallara uyuyorum hanımcığım diye. Kusura bakma. Lan böyle kural mı var? Bas konuyu geç kenara gitsin ya. Sapık mısın, manyak mısın ya? Tövbe estağfurullah. İçki içene, anasına babasına asi olana kimseye ve deyyusa cennete girmek haramdır. Rabbim bizi bunlardan eylemesin, amin. Rabbim Celle Celaluhu. Bu bir hastalıktır. Kim bu hastalığa müptela olursa Rabbim Celle Celaluhu tez zamanda şifa versin, amin. Abi insan karısını kıskanacak. Abi bir şey söyleyeceğim ya. Hep söylüyorum bunu. Ulan evlenene kadar aşkım, bebeğim, çiçeğim, böceğim, bilmem ne. Her şeyi sıralıyorsun. Her türlü yalakalığı yapıyorsun evlenene kadar. Niye evlendikten sonra barbar Conan moduna geçiyorsun? He? Çayımı götür lan. Öküz. Evlenmeden önce hayatım çay koyar mısın bana? Sana buradan bir koyarım diyecek, o da görürsün. Müptezel. Evlenene kadar yalayıp yutuyordun, yalakalık yapıyordun. Aşkım, bebeğim, çiçeğim. Ne lazım aşkım? Nereden alalım aşkım? Evlilik var. Para yok lan. Para kalmadı. Allah Allah. Allah sana akıl fikir versin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.